Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Berk Oktay ve Yıldız Çağrı Atıksoy'un e, nikah töreninden yepyeni görüntüler getirdim. Nikahları olan Yıldız Çağrı Atıksoy ve Berk Oktay'ın en güzel muhteşem karelerini sizler için paylaşıyorum. Bu güzel çiftimizin e, yakında düğünü olacak. Şimdiden sizler için nikah görüntülerini paylaşmaya devam ediyorum. Bu güzel görüntüleri sizler için bir araya topladığım bir video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Eğer sizler de Berk Oktay ve Yıldız Çağrı Atıksoy'un nikah töreninden yepyeni muhteşem kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.